Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere gerçekten başımıza son dönemlerde özellikle gerçekten hani kendi kuşlarımda da görüyorum ama genel olarak hani eşleri olduğu için biz hani yumurtalı olarak görüyoruz kuşlarımızı gördüğünüz üzere de. Ama hani diğer kuşları yuvaya çektiğimde yumurtluyorlar. Yuvaya çekmediklerimde başımıza şunları getiriyor. Gördünüz mü detayı? Şimdi onu bir bulacağız. Hangisiymiş, hangi takımmış. Yani son dönemlerde başımıza çok sık gelmeye başladı bu durum. Yani nasıl olacak bilmiyorum dediğim gibi. Ama hangisi işte? Önemli olan o yani. Şimdi şu eşi giden tek dişi de yapmış olabilir şu. O da yapmış olabilir. Onun haricinde şüphelendiğim, yani şu normalde kırıkları verdiğim fiyatın çok daha altına verdiğim bir takım var. Şu ve şu. O da yapmış olabilir. Onun dişisi. Yani şu an belli değil. Bakacağım. Aa, bak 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 altına alıyor. Görüyor musunuz? Bak. Altına aldı yumurtayı. Yumurtayı altına aldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Demek ki bu. Yumurtayı şu an altına aldı kuş. Hani dalga mı geçiyorsun kızım ya? Dur alalım onu oradan bir saniye. Arkadaşlar ben buldum. Şu. Yani bu yapmış. Altına aldı yumurtayı gözümüzün önünde gördünüz. Hani aramaya bile kalmadan kuş direkt zaten ben yumurtladım diye bağırdı oradan. Onun eşi şu yemlikteki, almak isteyen takım şeklinde alabilir. Ya eminim diğerlerinde de var böyle şeyler. Yani gerçekten şu an gözümüzde gördük yani. Hani dişi direkt altına aldı yumurtayı, hiç beklemedi bile. Orada neredeyse üzerine yatacaktı. Zaten yeni yapılmış bir yumurta. Hani henüz daha çok böyle hafiften ıslaklığı var. Muhtemelen dediğim gibi bu takım %99.9 o takım. Ama diğerlerinde de mesela geçenlerde yine gördüm, size söylemedim. Bu kafeste yine hani yumurta parçası buldum. Hani şey diye düşündüm. Mesela şu kafeste de var. Ama şu köşede görüyor musunuz? O yukarıdan düşenler. Acaba dedim hani öyle bir şey mi oldu? Yukarıdan bir parça marça mı düştü? Çıkan yavruların parçası diye. O yüzden çok ihtimal vermedim. Ama bunlar artık o kadar kızıştılar ki kızgınlık yumurtaları atmaya başladılar. Cidden bayağı bir takımlar hazır. Yani ben şu an olan kafeslere, yani yerim olabildiğince kuşlarımı çektim olan kafeslerimi. Ama onun haricinde geri kalan kafeslere çok bir şey yapamayacağız. Yani zaten takımlarımız var. Gördüğünüz üzere yumurta da burada.
Yani şimdi ben ne diyeyim arkadaşlar, görüyorsunuz işte. Yani benlik bir durum yok. Hayvanlar yumurtluyor. Yani bir de geçenlerde şöyle bir muhabbet geçti bizim iş yerinde. Bizim doktor açıkçası çok şaşırıyor. Hani bu benim yaptığım bu işe diyor, nereden aklına geldi, nasıl yaptım falan filan. Yani şimdi adam zaten ömrü hayatı boyunca okuyor. Hani bu tarz şeylerle çok fazla açıkçası haşır neşir olmamış. Şehir şehir gezmiş, çalışmış ömrü boyunca. Şimdi ben böyle bir işe çalıştığımı görünce, böyle bir işi kendi işim olarak yaptığımı görünce adam bir şaşırdı. Her gün de bana kuşları soruyor. İşte verdiğim takımları falan soruyor. Bazen iş yerine götürüyorum, oradan teslimat yapıyorum. Bazen onu soruyor. Ama gerçekten hani şunu söyledi bana, bilmiyorum duyunca siz de şaşırır mısınız ama bir gün işte iki takım götürdüm. Yumurtası poposundaydı. Dedi ki ya dedi bunlar dedi şimdi dedi, nereye gidiyorlar dedi. Söyledim nereye gittiğini. Bana dedi ki ya işte bunları dedi sen böyle veriyorsun ama dedi nasıl olacak, yolda ölmezler mi falan filan, bütün detaylarını sordu. Dedi ne özelliği var bunların dedi, niye bunu aldılar dedi. Vallahi dedim hocam açık söyleyeyim dedim. Yumurtası olan kuş dedim, yani poposuna yumurtasını oluşturan kuş dedim talep görüyor. Bu arada bakın şunlar da aynı şekilde dedim ya geçenlerde çiftleşmişti bunlar diye. Yani açık söyleyeyim dedim, o tarz takımlar dedim çok fazla talep görüyorlar. O nedenle hani bunlar dedim tercih ediliyor. Hem renkleri olsun, hem kalıpları olsun, hem kuşların şeyi olsun, kalitesi olsun. Bunlar dedim dikkat çekiyor. Yumurtasını nasıl oluşturuyor dedi. Anlattım ve dedi ki sen yumurtalı takımı niye veriyorsun dedi. Bakın bunu söyleyen bir doktor. Dedi ki sen yumurtalı takımı niye veriyorsun? Ben dedim ki yani niye vermeyeyim? Bana dedim vermemem için bir sebep söyle. Ya dedi işte yavrusunu alırsın, para kazanırsın. Sen elindeki para imkanını niye dedi dışarıya veriyorsun? Dedim ki benim buna dedim ihtiyacım yok. Zaten takımlarım var. Ve dedim bana o takımın para kazandıracağını ben biliyorum aslında. Ama istesem dediğim gibi hani arkadaşlar çok basit. Çok basit yani koyarım şöyle bir şey bu tarafa bir kafes sürüsü. Koyarım şu tarafa bir kafes sürüsü. Fazlalık takımlarının hepsini atarım. Çatır çutur yavru alırım. Yavrularını satarım. Para kazanırım. Yani ben onları eşantiyon takım olarak bile görmüş olsam, yavrularını pet shop'a bile vermiş olsam kazanırım. Sürümden kazanırım. Ama dediğim gibi hani böyle bir şey yapmadığıma doktor çok şaşırdı. Ben olsam yapardım dedi. Neden dedim? Dedi ki yani ben onun parasında olurdum açıkçası dedi. Dedim ki ben onun yumurtasında parasında değilim. Yani başımızdan geçen olaya bakın. Ben dedim onun yumurtasında veya da kazanacağım parada değilim. Benim amacım bir kan dağıtmak. Bunu zaten bu amaçla getirdim bu kadar kuşu. İki dedim elimde kuş Yani kendi takımlarımı vermediğim için demirbaşlarımı elimde kuş yok dememek. Hani üçüncüsü gerçekten güzel kanlar, emin olduğum kanlar. Bu kuşların böyle saçma sapan birine gitmesini istemediğim için o kişilerden almam. Birçok vesaire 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 vesaire. Yani bunları anlattığımda o şekilde kafasına yattı ama en son gün bitti, çıkarken diyordu ki ben olsam yumurtalı takım vermem. Yani arkadaşlar eğer ki ben yumurtalı takım veriyorsam, bakın birçok zihniyet bunu söylüyor. Yumurtalı takım vermem, kazanırım, para kazanırım. Ben de öyle bir yok, öyle bir şey yok. Ben götürürüm, takımı veririm, alan satan ayrını görsün. Umuruma da gelmez. Hani bunu da çok net söylüyorum. Benden kuş alacaklar benim bu zihniyette olduğumu bilerek alsınlar. Hani ben öyle verdiğim kuşun da arkasından ağlamam arkadaşlar. Alan hayrını görsün, tüyünce yavrusunu alsın inşallah. Dediğim gibi yok yumurtalıymış, yok yavruluymuş, aman vermeyeyim ben bundan kazanırım ya da ben bundan kazanmayacağım için satıyorum falan filan tarzında düşüncelere, böyle saçma sapan fikirlere ben kapılmam. Benim için saçmalıktır bunlar. Allah'a şükür ben kendi yavrularımdan da, işte kendi kuşlarımdan da yavru alıyorum. Yavrularımın da yavrularını alıyorum. Hani o nedenle doyumsuzluk yapmanın bir anlamı yok. Biraz da alamayanlar, yavru alamayanlar alsın. Böyle veriyoruz işte. Biraz gelelim mi durumlara? Neler var neler yok. Mesela bu takımlar gidecek son. İşte bir tane erkek bir yere gidiyor. Son bu gördüğünüz kalıplı takımımız sahibini bekliyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey. Hani aldınız diyelim, ayırttınız. Yani buraya atarım bekler. Yani çok da kasmayın kendinizi. 10 güne kadar ayırıyorum ama yine bir toleranslı olduğum durumlar var. Mesela bu takipçimiz, şu iki tane kuş alacak takipçimizin askerliği var. Şu an askerde diye bekliyoruz. Sorun yok. Yani hani bu tarz şeylerde tolerans sağlıyorum. Ama mesela hani örnek veriyorum. Benden 2 ay, 3 ay ayırmamı isterseniz o kuş zaten ben emanet oluyor. Yani o nedenle ayırmam çok da mümkün değil ama yani 2 hafta, 2,5 hafta yani çok önemli değil. Mesela sırf asker diye ben yaklaşık 3-3,5 hafta süreç var. Belki de 4 hafta ben tolerans gösterdim. Ama asker diye. Hani siz de askerdeyseniz, almak istiyorsanız size de tolerans gösterin. Problem değil. Ya da bu da psikopat, normal sultan içmek yerine dışarıya gagasını çıkartıp kenardan içiyor. Ya da ne bileyim sizin de böyle bir durumunuz vardır, özel bir durumunuz. Konuşuruz, anlaşırız, ayırırız yani ama yani normalde her zaman bu şekilde ayırmıyorum. Dediğim gibi ayırttığınız kuş, özel şimdi kafes yap, kafesi onlara ayırdım diye atarım buraya. Durur kuşunuz, problem yok. Bilezik numarası var zaten. Nereye kaybolacak? Kuş yine sizin kuşunuz, fark etmez benim için. Buraya gelelim. Burada da durumlarımız gayet iyi. Yani rainbow'larımızda İşler tıkırında, takımlar gayet iyi. Hatta size şöyle bir haber vereyim. Şurada gördüğünüz şu safkan dediğim rainbow takım var ya. Ben arkadaşlar bunu kafese çekeceğim. Bunu zaten ben kendime aldım. Hani ben bunu öyle çok fazla bir ilan atmadım. Özel olarak şey yapmadım, bahsetmedim. Genel olarak sadece isteyene verebileceğimi söyledim ama onun haricinde ben bu takımı özel olarak satacağım demedim. Hani isteyen olursa veririm dedim. Ama ben bu takımı normalde kendime aldım. Peki bununla alakalı ne yapacağım? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu takımı ayıracağım kendime. Ama o zamana kadar şimdi şöyle bir durum var. Mesela bu takım bende ya. Erkeğini koyacağım kafese. Zaten kürleri yapıldı. Bir tane kafes boşaltırız. Bu arada bakın. Görüyor musun? Bak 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 bak. Yani arkadaşlar bunların yani yavrulamama ihtimali yok ya bendeyken. Şimdi buradan gidecek takımlarımızdan olursa bu takımdan, yani buradan bir tane takım buraya çekeceğim. Bir erkeğimi oraya atacağım. Bu arada bakın görüyorsunuz. Erkeğimi oraya atacağım. Erkek orada kızışacak. Ardından dişi de zaten orada kalmış olacak. Dişiyi de erkeğin yanına atacağım. Sonrasında arkadaşlar bunlar orada bir güzel kurlaşacaklar, üreyecekler. Ha, şimdi şöyle. Yumurtayı atana kadar o takım gitme potansiyeline sahip bir takım. Yumurtayı attığı andan itibaren bende. Bir de size şunu söyleyeyim. Bu rainbow'larda şöyle bir durum var. Bakayım. Burada arkadaşlar bir takım 500 liradan gidecek. Diğer yani erkek yani dişinin kaderini yaşıyor resmen. Kanadını incitmiş. Şurada. Bir sorun yok ama düzelince vereceğim. Burada arkadaşlar toplam iki takım. Kendi safkan takım dışında iki takım. Dişileri benim kendi bildiğim kuşlar. Erkekler de dışarıdan gelen kuşlar. Sağlam kanlar. Onların ikisi tam bir yavru makinesi olabilecek potansiyelde kuşlar. O nedenle onları da değerinde vereceğim. Kafese de çekersem aynı şey geçerli mi? Geçerli ama onlar bir tık daha toleranslı, yani safkanlara göre bir tık daha toleranslı tabii ki. Burada da bakayım 3 tane beyaz yüz, 2 tane sarı yüz, bir tane kremino, bir tane gri opal, bir tane de DF, biri DF dişi kaldı. Almak isteyen olursa. Onun haricinde 3 tane de pardon 4 tane lutino erkek, bir tane albino erkek var. Albino erkekte bir tanesi şeyle eş tutmuş bu arada. Şu beyaz yüz spanglelerden biriyle eş tutmuş. Ama tabii ki onunla eşlemeyeceğim. Eş tutan olursa belki şu kremino ile eşleyebilirim ama bir tık boyutları belki küçük kalabilir. O da çok önemli değil. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.